Nebula Akademi'den herkese merhaba. 2025-2026 eğitim öğretim yılı için hazırladığımız deneme kulübü ve eğitim koçluğu sistemi ile karşınızdayız. 12. sınıf ve mezun grubu öğrencilerimiz için Ağustos ayında başlayacak olan bu sistem, sınava hazırlık sürecinizi daha planlı, daha etkili ve daha verimli hale getirmeyi hedefliyor. Deneme kulübü kapsamında sizlere sunulan ayrıcalıklar, 40 adet TYT deneme sınavı, 20 adet AYT deneme sınavı, en az 10 adet Türkiye geneli deneme sınavı, detaylı sonuç karnesi, analiz raporları ve deneme sınavlarının çözüm videoları. Ocak ve Nisan aylarında eksik konularınıza yönelik kişiye özel hazırlanan kök soru bankası. Eğitim koçluğu hizmetimizde ise, haftalık kişiye özel ders programları. Alanında uzman öğretmenlerden konu anlatım videoları. Her zaman yanınızda olan sınırsız soru çözüm desteği. Sınav kaygısı ve stres yönetimi için psikolog desteği. Artık zamanı verimli kullanarak, deneme sonuçlarınıza göre gelişiminizi adım adım takip edeceğiniz bir sistemle çalışmak mümkün. Çünkü biz, sadece sınav kazandırmıyor, geleceğin yıldızlarını yetiştiriyoruz. Nebula Akademi yol arkadaşın burada. Başlıyoruz.